Ama ben
Kötü mü olmuş kaşlarım? Bak. Mina öpüyorum aşkım. on dört Şubat yaklaş. Evet. Kız yok efsi olmuş. Ya teşekkür ederim. Benim bugün bu teşekkür etmelerim ne?
Boyamalı.
Flash hedef diyor. Bu ne? Ay.
Dört tane gül mü? Atar seni sanki.
Bilmiyorum ki ne bu, bilmiyorum. Bizde yine kız yok ya. Boş verin arkadaşlar, olmasın zaten.
Gerek yok.
Benim şurada bir tane vur. Şuraya bak.
Oraya sen yap bence. Kulağına geliyor diye şey yapmadım. Al.
Ver. Şunu al. Mert ne yapacaksın kızı? Vallahi. Çok mu lazım? Vallahi ya. Ama yaşımız ilerliyor. Evlenmeyelim ya. Mert kim? Tanımıyorum seni. Niye, kaç yaşındasın ki?
Ne ki? Evlenmeyelim.
Evlenmeyelim mi değil?
Evlenmeyelim.
Al. Nasıl olmuş?
Bence yeter.
Zenginsen gel beni al. <laughs> Salak. yirmi iki yirmi üçe gireceğim. Nasıl olmuşum? Güzel, beğendim şu an. Dur.
Tamam, kapatıyorum.
Bir saniye.
Seni bildiğim gibi.
Oldu bence.
Kapattım.
Güzel oldum balım. Teşekkür ederim.
Şuraya atıyorum.
Şey değmesin ama bir şeye. Tamam, çabuk beş dakika bir Hemen <laughs> gönderiyorum. Mert hadi git. Sana talip.
İzin verdi. Alayım telefonu.
Yok, otur şuraya gel. Abi ben eğlenceli bir şeyler istiyorum.
Dışarıdan izleyen iki çıkmadı.
Gözlerine, gözlerine baktım. Mina burada mısın?
Geçen her gün daha uzun gibi bana bin seneden. Ferhat'a Mecnun'a
Ee, neden gözükmüyorsun burada?
Diyorsun, biriyle çıkıp gidiyorsun. <laughs> Maşallah.
Bunu çıkarış gerek.
İyi ya. Görüşürüz.
Tamam canım, sağ ol. Teşekkürler.
Paka. Ne kadar salak insanlar baksanıza. Birini iki saatten sonra görüşeceğiz diyor. Biriyle görüşmeye çıkıyor. <laughs> Marmara'dan.
Ay ay. İyiyim, hoş geldin. Ay, ay, uykum geldi.